Evet, Cidde ile Mekke arasında bir tır parkı, dinlenme tesisi, otobüsler, tırlar hep burada duruyorlar. Çok büyük bir alan, göstermeye çalışacağım biraz. Şöyle. Bunun geri tarafı da var. Hem benzin istasyonu hem dinlenme tesisi hem de büyük araçların, tırların park edebileceği bir yer. Şöyle burada tırlar da var. Tabii belki öğlen vakti olduğu için burada çok fazla tır olmayabilir. Ama Cidde liman kenti olduğu için Cidde'den Mekke'nin iç, e, Suudi Arabistan'ın iç kesimlerine çok fazla miktarda tır gidiyor. Böyle çeşitli park etmiş araçlar, tırlar, otobüsler. Çok ilerlerde de tırlar gözüküyor. Yolun öbür tarafında alışveriş merkezleri var. Burada tırların park ettiği alanlar, kamyonların, tırların park ettiği alanlar. Burada aksesuar satan yerler, araç parçası satan yerler, marketler, şoförlerin ihtiyacını karşılamak için alanlar var. İleride lastikçiler, tamirhaneciler var. Çok geniş bir alan. Bizim ülkemizdeki tır parkları kadar, gerçi bizim ülkemizde bundan daha geniş yerler de gördüm ben. Böyle bir alan. Üzerinde bulunduğumuz yol, yani bu dinlenme tesisinin ya da tır parkının ya da seyahat eden araçların park alanının bulunduğu, üzerinde bulunduğu yol Cidde ile Suudi Arabistan'ın iç kesimlerini birbirine bağlayan büyük bir arter, büyük bir otoban. Bu dinlenme tesisi o otobanın üzerinde.
Evet, tırlar, kamyonlar görülüyor. Bizim otobüsümüzün de yanında bir tane Volvo var. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, paylaşırsanız memnun olurum. Herkese buradan selamlar.